Kolay gelsin. Teknik direktörümüz Ünal Karaman maçı değerlendirecek. Ardından sorularınız varsa alırız. Buyurun hocam.
Hepinize merhabalar. Güçlü bir camiaya, güçlü bir teknik adama ve oyunculara sahip Antalyaspor'a karşı dış sahada alınan galibiyet camiamız açısından önemli. Tabii ligin sonlarının geldiği anlarda özellikle kendi adına kısa vadedeki hedeflerini yakalamış takımların saha içi duruşları e, oldukça önem arz eder. Ben her şeye rağmen e, mücadele veren, oyun disiplininden kopmayan ve futbolun güzelliğini iştahıyla beraber, oyun iştahıyla beraber yapan oyuncularımı kutluyorum. Bu galibiyet camiamıza hayırlı olsun. Antalyaspor'a da oynayacağı müsabakalarda ve e, kupa finalinde başarılar diliyorum.
Sorusu olan var mı? Çok teşekkür ederiz.
Evet, teşekkürler.